Candida mantarı yanlış beslenme, fiziksel aktivite yetersizliği, yanlış ilaç kullanımına bağlı olarak vücudumuzda gelişen bir mantar türüdür. Bu mantar vücudumuzda çeşitli hastalıkların oluşmasına sebebiyet vermektedir. Ayrıca Candida diyetini yapmak bu hastalığın semptomlarını hafifletebilmektedir. Peki Candida diyeti nasıl yapılır? Candida diyetinde tüketilebilecekler ve yasaklar olmak üzere aslında ikiye ayırabiliriz. Öncelikle yasaklarımıza bakalım. Yasak gıdalar şeker, bal, reçel, pekmez gibi şekerli gruplardır. Bunlara ilaveten meyve tüketimi, kuru meyveler olmak üzere tüm meyvelerin tüketimi bu diyette yasaktır. Ayrıca buğday içerikli ürünler, beyaz un, arpa unu, çavdar unu gibi undan yapılmış tüm mamuller yine bu diyette çıkarılmalıdır. Peki Candida diyeti yapanlar neler tüketebilirler? Tüm protein grupları serbesttir. Süt, yumurta, tavuk, et, peynir bu gruplar bu diyette tüketilebilir. Bunlara ilaveten sebze grupları da yine serbesttir. Tahıl gruplarına baktığımızda demiştik ki hiçbir türlü arpa ve çavdar unları tüketilmemesi gerekiyor. Peki hangi unları tüketeceğiz? Sadece kara buğday ve glutensiz yulaf unu içeren undan yapılan mamuller tüketilebiliyor bu diyette. Kurubaklagiller, yağlı tohumlar çiğ olarak tüketilmesi serbesttir. Candida diyetini yaparak hastalığımızın semptomlarından kurtulmamız mümkündür.